Arkadaşlar, bu sayısal devre tasarımı yazı dizisinin dördüncüsü motorlara ait servo motor, enkoderli servo motor ve step motor için design aşamasında bu şekilde bir yazı dizisi hazırladım. Bunu yaparken de tabii ki nihai hedef neydi? Nihai hedef bu devre kartlarının mikro işlemcilerle kolay bir şekilde haberleşip ya geri bildirim vermesi ya da verilen komutu uygulamasıydı. Yani mikro işlemci ile beraber düşünürsek bu kart motoru kontrol ediyor. Mikro işlemci bir kod yollar. Bu koda göre de motor gitmesi gereken yere gider. Gittiği anda da eğer sensörünüz varsa bu sensörle de mikro işlemciyi bilgilendirebilirsiniz. Öncelikle ben sensör kısmını kullanmadım. Sadece motorları nasıl kontrol edebiliriz? Burada birinci videom step motorlarla ilgiliydi. Şimdi SG-90 dediğimiz şu tip servo motorların kontrolünü göstereceğim. Burada servo motor kontrolü normalde şöyle bakarsanız bunun istediği şu: 1 milisaniyelik bir pulse varsa eksi 90 yani sıfırda bulunmakta. Bu 1 milisaniyelik bir high seviyesi daha sonrasında 20 milisaniyede bir tekrar etmesi gerekiyor. Yani 1 milisaniyeyi yaptım, bıraktım, o şekilde değil. O yüzden de PWM gibi arka arkaya 1 milisaniyelik saniye high kısmının devam edilmesi lazım, verilmesi lazım. Ama bunu kütüphanesiz olarak ben yaptığımda mesela şurada hemen bir ya da 2-3 kere verdiğinizde motor gitmesi gereken yere gidiyor zaten. Ama biz bunu eğer bunu otomatik hale getirmek istiyorsak da 20 data sheet'inde bulunan şekil şu. 1 milisaniyelik bir pulse vereceksin ve 20 milisaniyede bu pulse'i tekrar edeceksin. Minimum 20 maksimum 20 milisaniye içinde bir kere daha bunu vermen gerekiyor. 1,5 milisaniyelik bir high seviyesi verirsen o zaman yani 0, burası eksi 90 olarak düşünürsek burası 0, burası da artı 90 ya da 0, 90 ve 180 olarak değerlendirebiliriz. 1,5 milisaniyede tam orta noktada 90 derecede durur. Maksimum 2 milisaniye verildiği takdirde de high seviyesi 180 dereceye döner, yani artı 90'a döner. Şimdi biz bu işleme göre bakalım. Şu anda bu işleme göre baktığımızda şuradaki dijital analog konvertörü görüyorsunuz. Bu dijital analog konvertör, şöyle bakalım. Dijital analog konvertör mikro işlemci ile uyumluluk için verilmiş durumda. Normalde şu işlemi yapmak için Bir dakika. Ekrandan kayboldu. Evet. Bu işlemi yapmak için şöyle göstereyim. Bir osilatör devresi var. 555'li bir osilatör devremiz var. Bu 555'li osilatör devresi bir multivibratör olur. Kendi başına bir sıfır seviyesini sayar ve yani bir osilatör olarak bu motoru ayarlayabilir. Kendi başına yaptığınız bir astable multivibratörle bunu yapabilirsiniz. Ama biz burada kontrol etmek istiyoruz. Ne kadar olması gerektiğini, nereye dönmesi gerektiğini, kaç derece dönmesi gerektiğini kontrol etmek istiyoruz. Ve bu kontrolü yaparken de mikro işlemci ile beraber bu işlemi yapmak istiyoruz. O zaman mikro işlemci şunu yapması gerekiyor. Bir kod yollaması gerekiyor. Ben bu koda göre de 555'i ayarlamam gerekiyor. O zaman geriye doğru gidelim. Mikro işlemci buraya bir kod yolladı. Buraya yolladığı kod ile ben burada bir analog gerilim elde ediyorum. Bu analog gerilimle de bir 555'i voltaj kontrollü osilatör olarak kullanıyorum. Voltaj kontrollü osilatör demek şuradaki bir seviyesini ben buradaki gerilime göre ayarlayabilirim demektir. Şimdi bakalım. Motorumuzu da alalım ekrana. Evet, motorumuz burada gözüküyor 90 derece. Şunu da şöyle, evet. Böyle getirmek istememin sebebi şu. Bu pulse ne kadar da bir tekrar ediyor? Yaklaşık 13 milisaniyede bir tekrar ediyor. Biz ne yapmamız lazımdı? Maksimum 20 milisaniyede bir kez daha tetikleme vermemiz gerekiyordu. Burada ben 13 milisaniyede bir veriyorum. Bu daha iyi tabii ki. Bu şekilde verdiğimde bir seviyesini burası ayarlanmış oluyor. Şuradaki mesafeyi ve frekansları buradan şuradaki ayarlarla, ayar dediğim yerlerde kondansatörün değişimi, potun değişimi ya da şu kondansatör, bu pot, bununla gerilim ayarı, bununla da gerilim ayarı yapabilirsiniz. Bunlarla da frekans ayarı yapabilirsiniz. Bu şekilde 555'i voltaj kontrolü olarak çalıştırabilirsiniz. Buradaki 1 milisaniye, 1 mikrosaniye ya da 100 mikrosaniye de getirebilirsiniz. Buradaki değerlerle, buradaki gerilim değerine uygun olarak. Şurada bir pot görüyorsunuz. Bu potta gelen gerilimin 2 milisaniyeden fazla olan kısmı, çünkü burada bir sabit, daha doğrusu Değişken bir analog gerilim yok. Bizim verdiğimiz koda göre bir analog gerilim var. Yani 1, 3, 5, 7, 9 gibi gider. 2 gitmeyebilir. 3 vardır, 3,5 yoktur. Bu şekilde düşünürseniz sabit bir voltaj var. Yani ben 2,05 milisaniye burayı değer vermiş oluyorum. O zaman ben ne yapıyorum? Buradaki potla gerilimi ayarlayarak 2,05 değil de 2 milisaniyeye düşürüyorum bunu. Buradaki potla gerilim ayarını yaparak. Yani maksimum çıkış gerilimini buradan ayarlayabiliyorum ya da minimum gerilimini buradan ayarlayabiliyorum. Bu şekilde bu iki ayarla gerilim ayarı yapabilirim. Şunlarla da frekans ayarı yapabilirim. Bu şekilde de ben gelen gerilime göre motorumun nereye kadar dönmesi gerektiğini ayırt edebilirim arkadaşlar, ayarlayabilirim. Şimdi bunu görelim. Şu anda 90 derece motorumuz. Eksi 90'da. Eksi 90'da olmasının sebebi burada. Buradaki hemen şurada 0.50 gerilim var. Şurayı dikkat ederseniz 0 ve 0.50. Şimdi bunları da isterseniz bir ilk önce onu bakın. 0.25. Bunun etkisi 0.13'lük bir etki. Bunun etkisi 0.06'lık bir etki. Yani buradaki dijital analog konvertörde buradaki gerilimleri toplayarak belli bir gerilim elde ediyoruz. Bunun hepsini şu anda topladığımız zaman, şunların hepsini topladığımız zaman şurada 1 voltluk bir seviye. Ama şuradaki ayar 4'teki direnci ayarlarsanız 1 volttan başlayıp 2 volta kadar gidebilir ya da 2,5 volta kadar gidebilir. Bu ayara göre değişir. Benim şu andaki yaptığım ayar bu. Şu anda bu. Peki kapatalım hepsini. Ne dedik? 1 milisaniye olursa o zaman dedik ki evet, 1 milisaniye olursa eksi 90'da olacak dedik. Evet. 900 mikrosaniye. Bu da 90'dan daha ileri gidemeyeceği için zaten bu şekilde. Ama ben biraz daha hassaslaştırıp şunları da vererek 900'ün üstüne çıkabilirim arkadaşlar. Bu şekilde 1.05. Şurada da 74 dereceyi görüyorsunuz. Ben bunu kapatırsam 86, 90 derece. Şunları bu şekilde açtığımda biraz daha 1 milisaniyeye yakın 960-980 civarına getirmiş olurum arkadaşlar. Bu şekilde de ben eksi 90'a getiririm. Ama sadece bu bile yetiyorsa bunu da kullanabilirim. Şimdi daha fazlasını vermem lazım. Daha fazlasını vermek için de buradaki kodu değiştirmem gerekiyor. Kodu değiştirerek şuradaki gerilimi değiştiriyorum. Gerilime göre de 555 devresi voltaj kontrollü olduğu için frekansı değiştiriyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Eksi 51'e düştü.
Hemen buradaki değerleri indirelim. Eksi 51 ile eksi 29 arası burada gidiyor gördüğünüz gibi. Peki şuraya bakalım. Eksi 4.62. Mesela buradan küçük olduğu için bu kısımlar küçük olduğu için, küçük etki ettiği için daha doğrusu buradan hemen en düşük kısma getiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde 0.17. O zaman da ne yapıyor? Motor direkt olarak burada 0 noktasına gelmiş oluyor. Tekrar aynı şekilde getirelim. Buradaki değerlere göre ben yaklaşık 1,5 milisaniye civarında bir değer veriyorum. 1.48 49 milisaniye. Bu şekilde bakarsanız da ben 0 noktasını bulmuş durumdayım. Zaten bu tip servo motorlar yani onda 1 ya da 1 derece 2 derece diye ayırt etmenize gerek yok. Çünkü üzerinde bir enkoder olmadığı için 1 derece sizin için çok fazla bir şey fark ettireceğini zannetmiyorum. O yüzden biraz kaba bir hesapla buradan dijital kontrolle direkt olarak bu çevrimi uygulayabiliriz. Mesela şunu dönüştürelim. Bu şekilde baktığınız zaman hepsini verdim. 6 dereceye kadar, eksi 6'ya kadar gidiyor. Peki şöyle yaptım. Artı 90. Bunları indirdiğimiz zaman ne yapıyor? 81, 68, 43. Bu şekilde 4.62. Peki burasını 4.62 yaptıktan sonra ne yapabilirim? Burayı arttırabilirim. 37'leri görebiliyorum. Ara değerleri de bu şekilde bir kod yollayarak görebiliyorum. Yani 8 bitlik bir kod yolladığı zaman mikro işlemci bu 8 bitlik kodun kaç derece dönmesi gerektiğini buradan gördüğünüz şekilde o koda göre motor döner. Motorun dönmesi için gerekli buradaki frekansı da zaten biz ayarlamış olduk. 1.73 milisaniye artı 42 derece. Bu şekilde de dijital kontrolle analog gerilim elde ediyoruz. Analog gerilimle de voltaj kontrollü osilatör kullanarak şuradaki voltaj kontrollü osilatör kullanarak biz şuradaki 1 milisaniye ile 2 milisaniye arasında değişen bir değer elde etmiş oluyoruz. Peki artı 90'a getirelim. Artı 90'a geldi. Bizim değerimiz 2 milisaniye. Bu gerçekten 2 milisaniye olması için ne yapmam gerekiyor? Şöyle alabilirsem.
buradaki potu da oynatmam gerekiyor. Şu anda 2 milisaniye. Ama ben biliyorum ki buradaki potu ayarladığımda biraz daha fazla olacak. 2.02'ye geldi mesela. Bu şekilde 2 milisaniyeden sonra dönemeyeceği için sorun değil. Ama eğer gerçekten 2 milisaniyeye getirmek istiyorsanız buradaki gerilimi bir miktar ayarlamanız gerekiyor. Bu da zaten sizin volüm kontrol gibi öyle bir şey düşünün. Onun gibi buradaki gerilimi ayarlayarak frekansı istediğiniz seviyeye getirmenizi sağlıyor. Şu anda 2 milisaniye geldi. Yani bu bir gerilim ayarlamak için konan bir pot. Eğer sizin fazlalıklarınız varsa burada kesecektir. Daha aşağılara indirdiğinizde gördüğünüz gibi burada da 700 mikrosaniye kadar düşürebiliyor. Bu şekilde benim mouse'um da biraz kötü. 800 mikrosaniye kadar düşürmüş oluyor. Ama ben hepsini açtığım için yaklaşık 2 milisaniye olması gerekiyor ki ben de bu 2 milisaniyeyi ayarlayayım. Evet, şu anda 2 milisaniye getirmiş durumdayım. Normalde motor kontrolü çok basit. Bir osilatör kullansanız 1, 1,5, 2 milisaniyelik şeylerle, pulse'lerle bu motoru ayarlayabiliyorsunuz. 1.25 yaptığınız zaman ara bir değere gelir. 1 ile 1.75 yaptığınız zaman diğer ara bölmeye gelir. O yüzden de motorun kontrolü çok kolaydır. İlla PWM çıkışını, Arduino'nun mesela PWM çıkışını kullanılıyor. Onu kullanmanıza gerek yok. Ya da PWM yapmak için programınızı, yazılımsal PWM yapmak için programınızı yormanıza gerek yok. O yüzden de burada sadece mikro işlemci ne yapıyor? Benim için diyor şu motoru döndür, orada bekle diyor. Buraya verdiği değerle de motor nereye gitmesi gerekiyorsa oraya gidiyor ve beklemeye başlıyor. Arduino bununla hiç ilgilenmiyor. Yani mikro işlemciniz bununla hiç ilgilenmiyor. Sadece kodu veriyor ve kodun gitmesi gereken yere gittiğini varsayıyor. Eğer buna bir sensör koymak isterseniz tabii ki şöyle düşünün. Bu motora bir ayar yapmak istediniz. Bu motorun nerede olduğunu 0 ile 180 derece arasında nerede olduğunu görmek için pot da koyabilirsiniz. Başka bir dişli koyup başka bir şey de yaptırabilirsiniz. Bir sensör koyabilirsiniz. Gitmesi gereken yere geldiğinde bassın diye bir sensör de koyabilirsiniz. Yani illaki bir optik sensör kullanmak zorunda değilsiniz. Buraya bir dişli bağlayıp şuraya bir dişli bağlayıp bir potu döndürmesini sağlayabilirsiniz. Ne kadar döndüğüne göre sensör geri bildirim verebilir. Onu da aynı şekilde bu kartınıza ekleyip nasıl buraya bir komut yollayabiliyorsa mikro işlemciniz, buradan da aynı şekilde kartın sensörün bilgilerini de bu kart mikro işlemciye iletir arkadaşlar.
Kullanımı çok basit. Dediğim gibi sensör de olmak isterseniz bir modül kartı olması gerekeceğini düşünüyorum zaten. Çünkü bizim yapma düşüncemiz şuydu. Kart bütün her şeyi yapsın. Mikro işlemci bununla uğraşmasın. Eğer gerekiyorsa gittiğini kontrol etmek için geri bildirim alsın. Yani bir veriş bir alış zamanını kaybetsin. Ondan sonra başka işlemleri mikro işlemci baksın. O yüzden de bununla motorla ilgilenmesin dediğimiz konum bu. Yani bu kartla motoru kontrol ediyoruz. Bir mikro işlemciyle bağlantı kurmak için sadece çok çok küçük bir zaman harcıyor. Sadece nereye gitmesi gerektiğini söylüyor. Bir de gidip gitmediğine dair geri bildirim alıyor. Bunun dışında motor kontrolüyle alakalı hiçbir pimini harcamıyoruz. Benim anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar bu konuda. Bu ikinci video servo motorun, enkodersiz servo motorun çalışma şekli. PWM'li servo motor bu. Bu şekilde bir çalışma şekli var. Diğer video step motor içinde, step motor da aynı şekilde bir kart şeklinde düşünün, modül şeklinde düşünün. Step motoru kontrol ediyorsunuz ve geri bildirimleri gerektiği şekilde ne kadar adım gittiğini geri bildirim yapabiliyorsunuz. Bunu da düşünün. İkinci bir modül kart olarak düşünün. Bir sonraki videoda da enkoderli servo motorun enkoderini çözerek mikro işlemciye bilgi vermek. Yani motorun nereye gitmesi gerektiğini mikro işlemci söylüyor. Mesela işte şu koordinata gitsin diyor. Siz o koordinatı bu modül kartla hesaplıyorsunuz. Motor da o sırada dönüyor. Geldiği yere denk geldiği zaman o koordinata duruyor ve ondan sonra da geri bildirim veriyor. Üçüncü videoda bu şekilde, yani sayısal devre tasarımıyla hiç mikro işlemci kullanmadan rahat rahat motorlarımızı kullanabiliriz arkadaşlar. Kolay gelsin.